Herkese selam. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. King Yayınları Ö S Y M tarzında sorular üç. İşlem yeteneğinin son kısmındayız. Ee, bir on soru çözdükten sonra işlem yeteneği kısmı bitecek diye düşünüyorum. Ee, soru birden başlayalım. Aşağıdaki kutuların içine birden dokuza kadar olan rakamlardan altı tanesi her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır diyor. Buna göre bu rakamlarda eşitliklerde kullanılmayan rakamların toplamı. Şimdi ben rakamlarımı şuraya bir yazayım abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi burada toplama ve çıkarmada e, toplamları beş yapan ya da farkları beş yapan birden fazla seçenek bulabilirsiniz. O yüzden bölmeden başlayın arkadaşlar. Burada bölümleri beş yapan tek bir seçenek var. O da nedir? beşe birdir arkadaşlar. Başka hiçbir seçeneğin bölümü beş yapmayacaktır. beşte biri sildim. Şimdi geriye kalan, bak geriye kalan seçeneklerde toplamları beş yapan da yine bir seçenek var. Bir tane seçeneği elediğim için yukarıyı rahat yorumluyorum. Bakın arkadaşlar iki ile üçün toplamı beş yapar. Onun dışında geri kalan hiçbir sayıyı toplamanız durumunda beşe ulaşamayacaksınız. İki sayının farkı beş yapıyor şimdi. Kalanlara bakalım abi. dokuzdan dördü çıkarsam sanki ben beşi bulur gibiyim. dokuzda dördü de sildim. Geriye bir altı, bir yedi, bir de sekiz kaldı. Bunların toplamından bahsediyorum. altı, yedi daha on üç, sekiz daha yirmi bir yapacak. Doğru cevap E seçeneği yapar. Gelelim bu soruya. Aşağıda verilen ifadelerden boş kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinden iki tanesi yerleştirildiğinde eşitlik sağlamaktadır. Buna göre eşitliklerdeki sembollerin yer değiştirmesiyle elde edilen ifadenin sonucu kaçtır? Şimdi ben sembolleri ilk başta doğru koyacağım. Daha sonra yerlerini değiştireceğim. Yeni bir sonuç bulacağım. Adam benden bunu istiyor. Şimdi ben burada şunu yapsam, buraya çarpma koysam, buraya da toplama koysam, tamam mı? Eksi üç ile beşin çarpımı eksi on beş. Üzerine bir de artı dört eklediğim zaman ne gelecek? Eksi on bir gelecek sağlar. Şimdi bu ikisinin yerini değiştiriyorum. Eksi üçü buraya yazdım. Artı şuraya geldi. beşi buraya yazdım. Çarpı şuraya geldi. Çarpı dört. Şimdi burada önceliğimiz çarpmaya kaydı. Eksi üçü yazdım. beş kere dört kaç yapacak? yirmi yapacak. Eksi üç ile yirminin toplamı artı on yedi yapar. Doğru cevap D seçeneği yapacaktır. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıda kutuların içine birden dokuza kadar olan rakamlardan dört tanesi her kutuya farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştirildiğinde eşitlikler sağlamaktadır. Buna göre e, bu rakamlardan hangisi eşitliklerde kullanılamaz diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu rakamlardan hangisi kullanılamaz diyor ya. bir, iki yine yazalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Arkadaşlar çarpımları on yapan sadece bir seçeneğim var. O da nedir? beş ve iki. Şıktan direkt ikiyi sildim. beş ile ikiyi bir de buradan sildim. Şimdi toplamları E, on yapan birden fazla değer olabilir. dokuza bir sağlar. altıya dört sağlar. Bak dokuzu sildim. altıyı sildim. sekize iki, sekize ikiyi alamıyorum. Çünkü ikiyi burada kullandım. Başka ne sağlar? üçe yedi sağlar. Bak üçü de kullandım ama sekizi hiçbir şekilde işin içine katamıyorum. O yüzden doğru cevap D seçeneği yapacaktır. Şunu nasıl işaretlemişiz ama ta yan soruya geçmiş, yemin ediyorum. Böyle bir şey yok. Anıl aşağıdaki kutuların içine üç, dört ve beş sayılarının her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. İşlem önceliğine dikkat etmeden soldan sağa doğru sırayla işlemleri yapan Anıl sonucu sekiz buluyor. Şimdi işlem önceliğine dikkat etmeyeceğiz. Hurra girişeceğiz ve sonucu sekiz bulacağız. Bunu nasıl yaparız biliyor musun? Şuraya beşi koyarım. Şuraya üçü koyarım. beşten üçü çıkardım. iki. Bunu da dört ile çarparım işlem önceliğine dikkat etmeden sonucu o zaman sekiz bulurum. Adam diyor ki eğer işlem önceliğine dikkat etse sonucu ne bulacak? E beşi yazdım. Eksiği koydum. dört kere üç on iki. Neden dört ile üçü çarptım? Öncelik çarpmanın. beşten on iki çıktığı zaman kaç kalacak? Eksi yedi kalacak. Doğru cevap A seçeneği yapacaktır. Biraz büyük işaretlemişiz. Şunu da bir düzeltelim. Ben bunlara sonra tekrar bakıyorum. Şöyle dursun. E, gelelim beşinci soruya. Aşağıda çemberlerin içerisinde artı, eksi, çarpı, bölme işlemlerinden iki tanesi her bir çembere denk gelecek şekilde yerleştiriliyormuş. E, buna göre A eksi B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar A eksi B diyor ya. Mesela ben burada A'yı yazdım, eksiği koydum. Eğer B eksi bir sayı olursa eksi eksi artı yapar, sayım olabildiğince büyür. A'yı pozitif olarak en büyük yapabilmem için benim buraya eksi koymam lazım. altı eksi eksi üç olursa eksi eksi artı yapar. dokuz olursa A en büyük değerine ulaşır. dokuzu koydum. Ee, daha sonra burayı bak bakın burayı çarpacağım. İki tane işlem koyuyordum. Eksi ile çarpmayı tercih ettim. Eksi dört ile ikiyi çarptığım zaman eksi sekiz de bizim B'miz yaptı. Bak şimdi. A yerine dokuzu koydum. Eksi'yi koydum. B yerine eksi sekizi koydum. Eksi eksi artı yaptı. sekiz dokuz daha kaç yapacaktır? on yedi yapacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Güzel bir soru. Tam sınav tipi bir soru. Ee, yukarıda gösterimi verilen bir dijital saatte A artı B çarpı C eksi D ifadesi sonucu oluşan sayı zaman sayısıymış. Mesela adam on beş yirmi yedi olduğu zaman e, biri yazıyor. Ortada beş ile iki kaldığı için o ikisini çarpıyor. Daha sonra yediyi çıkarıyor, dört buluyor. Buna göre en büyük zaman sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar benim en büyük olmam için şurayı olabildiğince büyük seçmem lazım. Mesela dokuza sekiz seçsem şöyle bir sıkıntı var. Hani seksen dakika gibi bir durum olmayacağı için çok büyük kaçacak. Ee, mesela sekize yedi seçsem elli altı yapar. Ama yedi de olmayacaktır. Şurası yetmiş dakika diye bir şey duymadık.
altmış da olmaz. En küçük ne seçebilirim? beş. Burayı da en büyük ne seçebilirim? dokuz. Bak dokuza beş olursa, yani saat şundan bahsediyorum. A dokuz, şurası beş, şurası da B. Devam ediyorum abi. A, B vermeyeydik iyiydi ya. Şuraya X, Y diyelim. Şimdi şu yandakiyle karışmasın. X ve Y yerine sayılar arıyorum. Şimdi ben burayı artı olarak eklediğim için burayı olabildiğince büyük seçmem lazım. Burayı olabildiğince nasıl büyük seçebilirim? Maksimum bir verebilirim. Çünkü iki verdiğim zaman yirmi dokuz olacak. yirmi dokuz diye bir saat yok. Öyle bir sıkıntı var. E, Y yerine de burada farklılık var mı? Yani illa farklı olacak diyor mu? En büyük zaman sayısı nedir diyor adam bize. Şimdi buradan dokuz kere beş kırk beş kırk altı. Bakın arkadaşlar Y'yi de sıfır seçersem, bak saatim on dokuz elli olursa. Şimdi biri yazdım. Ortada dokuzda beş kaldı. dokuz kere beş kırk beş. Bir de sıfırı çıkardım. Ne geldi? kırk altı. Yani en büyük zaman sayısı neymiş? kırk altıymış. Doğru cevap D seçeneği yapacaktır. Gelelim bu soruya. Bu soruya gelmeden de ben bir su içeyim. Malum Ankara var ya, şu, bu sene öyle bir sıcak ki yani inanılmaz bir şey ya. Sabah özel derse gittim geldim. Böyle pıtır pıtır terliyorum ama yani. Böyle bir hava olamaz ya. Suyu da içmedik. Onu bir içeyim. Evet, yedinci soru. Her birinin üzerinde bir sayının yazılı olduğu altı top aşağıda A ve B fanuslarına koyuluyor. Şöyle bir şey yapılıyormuş. Ben aşağıya size özet geçeyim. E, A'dan bir top B'ye, B'den de bir top A'ya atıyormuşum ve bu sayılar, yani A ile B'nin içerisindeki sayıların toplamı birbirine eşit oluyormuş. Buna göre diyor yerleri değiştirilen top, yerleri değiştirilen o top var ya, bir top bir tarafa attım, bir top bir tarafa attım. O iki topun çarpımı nedir diye soruyor. Şimdi normal şartlarda burayı topladığım zaman beş iki daha yedi, bura on yapar. Burayı topladığım zaman yedi dört daha on bir, dokuz daha yirmi yapar. Şimdi seçeceğim sayılar önemli. Şimdi ben buradan, buradan neyi atsam karşıya? Biraz düşünelim abi. Şimdi ikiyi atsak, bak ikiyi atsak buradan iki azalacak. Buranın toplamı neye döndü? sekiz. Bura ne oldu? yirmi iki. Şimdi öyle bir sayı atmam lazım ki karşıya. Ee, yedi atsam buradan yedi çıkacak. yedi çıktığı zaman on beş olacak. Buraya yedi eklenecek. Burası ne oldu? Burada on beş oldu. Bakın birbirine eşit geldi. Ne yaptık biz abi? ikiyi karşıya attık. Burada beşim oldu. üçüm oldu. yediyi de biz ne tarafa attık? Bu tarafa attık. yedi, beş, üç oldu. Karşıda ne oldu? dokuz duruyordu. E, dört duruyordu. Bir de ne geldi buraya? iki geldi. Bak dokuz, dört daha on üç, iki daha on beş yaptı. Eşit geldi. Ne attık biz buradan? E, buradan iki attık. Buradan yedi attık. Bu ikisini çarptığım zaman ne gelecek? on dört gelecek. Doğru cevap A seçeneği yapacaktır. Gelelim sekizinci soruya. sekizinci soru tam bir Ö S Y M tipi. Yani sınavda çıksa şaşırmayacağım bir soru. E, altı tane beyaz, üç tane mavi üçgen bulunan bir düzenek aşağıdaki kurallara uygun biçimde doldurulacakmış. E, birden altıya kadar sayılarım var. E, her bir beyaz üçgende bu birden altıya kadar olan sayılarımı yazacağım.
E, mavi üçgenlerin olayı da şu. Atıyorum bu mavi üçgen şu, şu ve şu beyaz üçgenin toplamı olacak. Mesela bu mavi üçgende çevresindeki şu, şu ve şu üçgenin toplamı olacakmış. Şimdi benim sayılarım birden altıya kadar ve şunu veriyor. Tüm mavi üçgenlerdeki sayıların birbirine eşit olduğundan bahsediyor. Bak biri, ikiyi, üçü, dördü, beşi ve altıyı yazalım. Adam biri kullanmış. E, ikiyi de kullanmış. üçü de kullanmış. dört tane. Şimdi dördü, beşi, altıyı yerleştireceğim sadece. Ee, şuraya altıyı koysam tamam mı? altı, iki daha sekiz yapar. Tamam mıdır? altıyı kullandım. Daha sonra şuraya beş koysam ya da beşi ya buraya ya buraya koyacağım. Bak çok fazla seçeneğim yok. Buraya da dört koymak zorunda kalırım o zaman. Hadi bir toplayalım. altı, dört daha on, on bir. Bura ne yaptı? altı, beş daha on bir, iki daha on üç. Bak sağlamadı. O zaman şu ikisinin bir yerini değiştirelim. Şuraya beş koyalım. Buraya dört koyalım. Bakalım sağlıyor mu? altı, beş, on bir, bir daha on iki. altı, dört, on, iki daha on iki. beş, dört, dokuz, üç daha on iki. Bak hepsi sağlıyor. Güzel. Bizim A sayımız neymiş? on iki. B sayımız neymiş? beş. Topladığım zaman burası ne gelecek? on yedi gelecek. Doğru cevap C seçeneği yapacaktır. Gelelim bu soru. Uf, yine çok güzel bir soru. Ee, bir çokgenin içerisinde bir sayı yazılmasıyla oluşan gösterimin değeri aşağıdaki kurallara göre belirlenmektedir. E, çokgenin kenar sayısı n, içine yazılan sayı a. Yani şöyle bir şey diyor. Çokgenin kenar sayısı içine yazılan sayıdan büyük ise n ile a'yı çarpıyorum. E, küçük ise ya da eşit ise n ile a'yı topluyorum. Şimdi çokgenin içerisine yazılan sayı iki, çokgen üçgen. Şimdi üç ikiden büyük olduğu için ben bu ikisini ne yapacağım? Çarpacağım. Kareyi yazdım. üç ile ikiyi çarptım. altı. Şimdi arkadaşlar burada bir kare var. İçine yazılan sayı altı. Kare dörtgen. Karenin dört kenarı var. İçine yazılan sayıdan küçük. E ben bunları ne yapıyorum küçükse? altı ile dördü topluyorum. Buradaki işlemin sonucu ne geliyor? on geliyor. Şimdi x'in alabileceği kaç farklı değer var diyor ya. Şimdi x'im bir kere beşten büyük olduğunda bir değer alacak. beşten küçük olduğunda da bir farklı değer alacak. Şimdi beşten büyük olduğu zaman ne yapacağız biz? beş ile beş ile içerideki x sayısını çarpacağım. ona eşitleyeceğim. X buradan ne gelecektir? iki gelecektir. Eğer beşten küçükse x'te beşi toplayacağım. ona eşitleyeceğim. X buradan ne gelecektir? beş gelecektir. X'in alabileceği iki değer var. beş ile iki toplamı kaç yapacak? yedi yapacak. Doğru cevap C seçeneği yapacaktır. Şimdi gelelim son sorumuza. E, Merve yeni aldığı telefonda hesap makinesi kullanarak üç çarpı beş artı A işleminin sonucunu bulmak istiyor. E, Merve'nin bir eski bir yeni telefonu var. Merve şunu zannediyor. E, yeni telefonundaki yerleri eski telefonuyla aynı zannediyor ve tuşlara bakmadan basıyor. Sonucu on dokuz buluyor. İki telefonda hesap makinesi de işlem önceliğine uygun olduğuna göre A nedir diye soruyor. Şimdi Merve eski telefonunda üçe basacak olsa yeni telefonda kaça basar? dokuza basar.
Eskide çarpıya basacak olsa bu yeni de nereye tekamül ediyor? Artıya tekamül ediyor. E beş, beş olarak duruyor. Onda bir değişiklik yok. Artıya basacak olsa bakın artı burada aslında çarpıya basmış oluyor karşıda telefonda. Çarpı dokuz değil çarpı A ve bu işlemin sonucunu on dokuz buluyormuş. Ben bu artı dokuzu atarım karşıya. beş çarpı A dediğimiz ifade ne gelecektir? on. A'mız buradan ne gelir? iki. A iki diye hemen atlamıyoruz. Bakın iki burada neye tekamül ediyor? sekize tekamül ediyor. Yerine iyi bakın. A'mız bizim burada nedir aslında? sekizdir. ikiyi de şıkka koymuşlar. Çok çeldirici bir soru. Haberiniz olsun, düşmeyin. Evet, bu videoluk benden bu kadar. İşlem önceliği kısmı bitti. Diğer kısımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.